Buyurun doktor bey.
Doktor bey ben eşlik ederim Nurten. Sen aşağı in, Ceren'i bana yolla.
Ceren Hanım'ı bulursam yollarım.
Getirdiniz mi?
Getirdim ama bu tıbbi bile değil. Çok tehlikeli bir şey yapıyorsunuz Şeniz Hanım. Sonuçları ağır olabilir. Damar yolundan geçiş süresi sadece 10 saniye. Geçireceği nöbet fazlasıyla şiddetli olabilir. Eğer ani bir nöbet olursa etrafına zarar...
Siz bu doktorculuk oyununa kendinizi fena kaptırdınız. Arada sırada size gerçek bir doktor olmadığınızı hatırlatmam gerekiyor. Siz kendi işinize bakın. Nedim benim işim. Ben olmasaydım atıldığın fakülteden nasıl mezun olup o diplomayı duvarına asacaktın acaba?
Doktor bey, benim bu ilaçlarla ilgili kaygılarım var.
İlaçlarla ilgili terslik olabilirmiş. Ben sizi gerçekten doğru mu anlıyorum? Siz kimsiniz de benim işime karışıyorsunuz? Haddinizi bilin. Karşınızda profesör var sizin.
Amacım işinize karışmak değil. Ama bu ilaçların ona iyi gelmediğini görüyorsunuz. Ya belki başka bir tedaviye.
İsterseniz diplomamı vereyim, tedavisini de siz yapın.
Cemre ne oluyor kızım?
Lütfen hanımefendiyi dışarı çıkarın. Bundan sonra hastamla ilgilenirken kendisini ayağımın altında istemiyorum.
Duydun mu doktor beyi?
Duydum. Gayet iyi duydum.